Merhaba millet, ben Doktor YusaKrkc. Bugün sizlerle Zone Control'de Shadowgun'da oynuyoruz. Ah, güzel ekipmanı seçemedim. Direkt videoya başlamak zorunda kaldım çünkü. Neyse, umarım sesim iyi geliyordur. Yeni keyboard oynuyorum. İstediğim şeyi alamadım ama neyse. Güzel, şimdi gidelim. Ben geride kalmayı tercih ediyorum. Ah, ters taraftayız. Nasıl bir şekilde gidelim ki? Big Boy'a geçiyoruz ve sürüyoruz. Hemen koşuyoruz. Flashbang'imizi attık. Patladı. Koştu. Of, adam geçmiş. Oha. Evet, bug bulduk, haritanın altına düştük. Cube'dan hemencecik şu Mace'i osok yapıyorum. Şunu da shit yapıyorum. Space spam. Güzel. Dağılın gençler. Ben de niye çalışmıyorum? W yerine ikiye basıyormuş. Tam şurada, aha vurdum. Ah! Ya düzelemedik. Neyse. Alacağız alacağız. Bu arada yirmi üç F P S, yirmi iki F P S, yirmi F P S, yani düşük F P S alıyorum. Nedeni de zaten herkes biliyor artık. Gümleteceğim oğlum ben buraları. Adam beni uçuruyor yani. Arkadaş. Android'den oynayan da varmış. Sadece ben P C'den oynayan diyecektim de kırmızının da çoğu P C'den oynuyor. Neyse.
Adam fark etmedi galiba. Gönderdik ama. Öldü mü? Ölmüş. Önce ekipmanımızı Shitstorm'u değiştirelim. O Shitstorm'u değiştirelim. Bunu yapalım. Tamam. Okey. G G. Hmm. Şu anda onlar önde. Bir tane base farklı.
I'm bleeding out. I'm bleeding out. Guns dry.
Burası gerçekten de şimdi yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, akıllılık etmek her zaman çok iyidir. İlginç. O kadar da iyi gidiyor. Neyse. Dördüncü sıradayız. Hiç yoktan iyidir. Ama bu oyunu Yusuf Takdemir birinci sırada tamamlayacak ve gibi gözüküyor. Hmm. Bu arada on birinci seviye olduk daha demin gördüm. Ee, ben on birinci seviye oldum daha demin. Ya öyle değil. Bu arada bu oyunu rahat verdik biz. Yusuf Tokdemir herkese alıyor arkadaşlar. <clears throat> Bu arada yeni bir tripod almayı düşünüyorum çünkü sesim az geliyormuş, öyle diyenler oldu. Ses için şuraya koysam bunu olur aslında. O zaman ben de ekranı görememiştir rahat. Yo, aslında görüyorum. Güzel. Tamamdır. Kaç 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 kaç. Medikit medikit. Flashbang flashbang. G G G G G G G G G. Güzel. G G easy. G G. Böyle bak. Süper oynuyoruz arkadaşlar. Of be! Bu ne proluktur. K S'nin alasını attım arkadaş.
Kase atmak bir meslektir. Neyse. <clears throat> Umarım sesim iyi geliyordur. Kaybettik bu oyunu ya. Tüh. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu arada şu anda e, kalite biraz düşük olabilir. Ancak bu şekilde video çekiliyor. Tak! Tak! Helal. Ah! Öldürüyoruz, ölüyoruz. Öldürüyoruz, ölüyoruz. Döngüye bak be. Ben böyle döngünün. Bu arada yeni keyboard da güzel çalışıyor yani. Tabii ki de noob klavyesi de. Trust. Dandik bir klavye aldım arkadaşlar. Uf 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 uf. Yanlış. Meş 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 meş. Helal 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 helal. Süper. Süperim. Süper süper. Yusuf arkadaşımız. Ya Türk'üm oğlum ben. Türk Türk'ü korumalı. Türk Türk'ün Türküdür. Aim sensitive biraz aya ayarlayacağım. Çünkü zor oluyor. Bir de resolution sizin için biraz arttıralım da. Ultra high gibisinden spawn olmuş şimdi. Ultra high'da pek bir şey değişeceğini zannetmiyorum ama yani bu tarz oyunlarda öyle oluyor genellikle de. Neyse, şunu şuraya tekrar alayım ben arkadaşlar. Kastırıyor. Aynen, ultra high güzel. G G. Ama olsun, biz yine de ultra high'da oynamayalım da. Auto detect, tamam, low diyorsun kardeş. Biz low'a uyarız. Allah. Kanka üç dediğimde haydi bismillah. Allah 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 Allah. La habibim. Ya kill assist oldu ama öldüm. Tüh be. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu oyunu kaybettik gibi gözüküyor.
Order received. No can do.
Bu arada arkadaşlar Vim var. Vim satıyorum. İlgilenen olursa ucuz bir fiyata da bırakacağım. İlgilenen olursa bana söylesin.
Ananı? Vedrin diye bir adammış o ve bana vurmuş. Ben orada bir şeye bakıyordum ama dışarıdan. Evet. Gelmiş geçirmiş bir tane. Neyse. Bu arada arkadaşlar iki yüz P'yi kimse sevmemiş. Yapacak bir şey yok yani. Bir de bana neden videolarımı izlemediğinizi veya dislike attığınızı söyleyin ki ben kendimi geliştireyim. Siz söylemiyorsunuz, bırakıyorsunuz ve kazandık arkadaşlar. Ay kaybettik arkadaşlar. Siz bana söylemiyorsunuz neden beğenmediğinizi. Ben de o yüzden devam ediyorum ve beğendirmemeye devam ediyorum. Yani siz söyleyin bana, ben de sizin beğeneceğiniz şekilde video çekmeye çalışayım yani. Yani. Bu arada sponsorum olan Freedom M C N'e teşekkür ederim. Bana bağış yapmak için PayPal'a yusakurkcu at outlook nokta com'dan bana bağış yapabilirsiniz. Ee, diyeceklerim bu kadar. Ee, oyundaki adım YusaKrkc. İsterseniz e, Avrupa'da oynuyorum. Ama yani isteyen olursa değiştirip birlikte oynayabiliriz. Kanal alım yok, soranlar olmuş. Diyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.